Leyla Hanım ve Fasih Bey'in ilk çocuğu olarak bin dokuz yüz otuz beş yılında Kandilli'de dünyaya geldi Türkan Saylan. Gerek ailede gerekse okulda disiplinli ve donanımlı bir eğitim alarak büyüdü. Dört kardeşiyle birlikte mutlu ve sağlıklı bir çocukluk geçirdi. Derslerine olduğu kadar sosyal ve sanatsal faaliyetlere de oldukça ilgiliydi. Kandilli Kız Lisesi sayesinde Anadolu'nun dört bir yanından gelen kızlarla tanıştı, kaynaştı ve hayatı paylaştı. Şiir, felsefe ve edebiyat tartışarak geçen ilk gençlik yıllarının ardından aldıkları kaliteli eğitim sayesinde hep çalışmayı ve asla pes etmemeyi öğrendi. bin dokuz yüz elli üçte Kandilli Kız Lisesi'nden mezun olurken tıp fakültesini kazanma arzusuyla yanıp tutuşuyordu. Doktor olmak onun için bir idealin çok ötesinde adeta bir aşktı ve hayatındaki ilk ve en önemli büyük hedefine kavuştu. bin dokuz yüz elli yedi yılında evlendi. Birer yıl arayla oğulları Çağlayan ve Çınar'ı dünyaya getirdi. on üç ayını yatağa bağlayan hastalığının ardından okuluna kaldığı yerden devam edip bin dokuz yüz altmış üçte tıp fakültesinden mezun oldu. Üniversite yıllarında cüzzam hastaları ile tanıştı. Cüzzam hastalarının çaresizliğini ve kaderlerine terk edilmişliğini kabullenemedi. Her zaman sorgulayan kişiliği ve yaptığı yaratıcı çalışmalarla cüzzam hastalarının umut ışığı haline geldi. Türkiye'de cüzzam hastalığının kökünü kazıdı. bin dokuz yüz altmış sekizde deri ve zührevi hastalıkları uzmanı oldu. Aynı yıl İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Kürsüsü Baş Asistanlığına atandı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İngiliz Kültür Heyeti bursu ile İngiltere'de ileri eğitim aldı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doçent oldu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Fransa'da, bin dokuz yüz yetmiş altıda yine İngiltere'de bilimsel çalışmalar yürüttü. bin dokuz yüz yetmiş yedide profesör oldu. Sağlık taramaları sırasında Anadolu'nun toprağını ve insanını yakından tanıdı. İşte bu yıllarda eğitimin, özellikle kadının eğitilmesinin ne kadar önemli olduğunu fark etti. Ve yıllar sonra kurulacak Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin ilk tohumları belki de bu yıllarda atıldı. Çünkü bir ülkenin kalkınması ve gelişmesi ancak kadının eğitimiyle mümkün olabilirdi.
Ekibiyle Ulusal Lepra Kontrol Programı hazırladı ve uyguladı. Lepra hastalarına sadece tedavi uygulamakla kalmayıp, onların sonraki yaşamlarını sürdürebilmeleri için sosyal ve ekonomik destek verip, maddi desteğe ihtiyacı olan sekiz yüz hastanın çocuklarının okutulmasını sağladı. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı oldu. bin dokuz yüz seksen iki iki bin bir yılları arasında aynı zamanda Sağlık Bakanlığı Lepra Hastanesi'nin gönüllü başhekimliğini yaptı. Lepra alanındaki çalışmalarıyla bin dokuz yüz seksen altıda Hindistan'da Uluslararası Gandhi Ödülünü aldı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkan Saylan ülkedeki olumsuz gelişmeleri gördükçe Atatürk ilke ve devrimlerini korumak, yaşatmak, geliştirmek ve bunu da çağdaş eğitim yoluyla gerçekleştirmek amacıyla Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin kurucuları arasında yer aldı. Derneğin başkanlığını son nefesine kadar sürdürdü. Türkiye'de ilk olan, sonradan pek çok kuruluş hatta devlet tarafından benimsenen pek çok projeyi başlattı. Ülkenin her yanında tanındı. Pek çok insana ulaştı. Ulaştığı her insanın yüreğine dokundu. Türkan Saylan tüm bu çalışmalarının yanı sıra Öğretim Üyeleri Derneği, İstanbul Üniversitesi Kadın Sorunları Araştırma Uygulama Merkezi, Kandilli Kız Lisesi Kültür ve Eğitim Vakfı, Sosyal Hizmetler Danışma Kurulu, Yüksek Öğretim Kurulu üyeliği gibi pek çok görev üstlendi. iki bin iki yılında emekli olduktan sonra resmi görevlerini devretti ve ömrünün kalanını bütünüyle eğitime, eğitimin sorunlarının çözümü için geliştirdiği projeleri hayata geçirmeye adadı. bin dokuz yüz seksen altıda yakalandığı kanser hastalığına rağmen kararlılıkla çalışmalarını sürdüren Türkan Saylan, on sekiz Mayıs iki bin dokuzda aramızdan ayrıldı. Değerli hocamız Türkan Saylan'ın bizlere mirası olan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, karşılaştığı her türlü olumsuzluğa karşın her geçen gün artan üye ve gönüllüleri aracılığıyla çalışmalarına devam ediyor.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği yirmi dört yıllık bir güç, yirmi dört yıllık emek, yirmi dört yıllık adanmışlık ile geleceğe umutla bakıyor. Türkan Saylan'ın açtığı bu yolda Genel Başkanımız Profesör Doktor Aysel Çelikel ile Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bir çınar gibi köklerini daha da derinlere uzatarak gönlü Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile birlikte olanlarla çalışıyor. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bugün yüz iki şubesiyle elli beş bin kız öğrencimize verdiği ilköğretim burslarıyla, altmış dokuz bine ulaşan üniversite burslarıyla durmaksızın çalışıyor. Turkcell Kardelenler Projesi ile yirmi dokuz bin üç yüz elli iki kızımıza burs verildi. Baba Beni Okula Gönder Projesi ile on bin beş yüz yirmi dört kızımıza burs verildi. Anadolu'da Bir Kızım Var Öğretmen Olacak projesiyle altı bin altı yüz altmış üç kızımıza burs verildi. Türkan Saylan'ı kaybettiğimizden bu yana toplam yüz yirmi dört bin öğrenciye burs verdik. Burslu öğrencilerimizin sosyal ve kültürel gelişimine de destek olduk. Türkan Saylan'ın hayali olan yüz bin kız öğrenciye burs verme hedefimize her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Hayatı boyunca eğitimi ön planda tutan Türkan Saylan, gençlere ve onların düşüncelerine çok önem verdi. Bir bilim kadını olan Türkan Saylan, bilimsel çalışmalarının yanı sıra sanatla da her zaman ilgilendi. Sanata ve sanatçıya da büyük değer verdi. İşte Türkan Saylan'ın bu özelliklerinden yola çıkarak on sekiz Mayıs iki bin on birden bu yana Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği her yıl Türkan Saylan Sanat ve Bilim Ödülleri vermektedir. Her yıl yeniden belirlenen bilim ve sanat konularında bir seçici kurul, onun yaşam anlayışını geleceğe taşıyacak sanat ve bilim ürünlerini seçmekte ve ödüllendirmektedir.